Arkadaşlar, bugün yeni açtığım kanalımda at yarışı tahminleriyle sizlerle birlikte olacağım. İlk yayınım olduğu için hatalarım, kusurlarım olabilir. O yüzden anlayışınıza sığınıyorum. Yarın İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Burayla ilgili çalışmalarımı sizlerle paylaşacağım. Belki size yardımcı oluruz. Yani belki fikir veririm. Sonuçta bununla ilgileniyorsanız, bu altılı ganyan ve at yarışlarıyla ilgileniyorsanız zaten kendinize ait bir fikriniz vardır ama insan ikinci fikirlerde insana faydalı olabilir. Tutukluğum için ilk yayınımdan dolayı özür dilerim. Yani ilk yayınım olduğu için tutuk tutuk konuşabilirim. Zamanla alışacağımdır. Yarın 9 koşulu bir program bizi bekliyor. Çok basit gibi gözüken ama bence sürprize açık bir program var yarın. Bunu zaten videoda açıklayacağım size. Öncelikle videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve mümkünse abone olmayı. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız ve videoda hoşunuza giderse bildirimlerden gelen uyarılarla yeni videolardan haberdar olur. Yeni videolarda birlikte oluruz. Gerçekten şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyorum. Yarın dediğim gibi 9 koşulu bir İstanbul at yarışı programı var. Biraz kolay gibi gözüken bana göre de biraz karışık. Yani belli ayaklarda karışıklık olan zor bir program. İlk birinci koşuyla başlayalım. Birinci koşu saat 14'te 3 yaşlı İngilizler Maiden olarak koşulacak. Toplam 11 safkan start alıyor. Burada öncelikli olarak tuttuğum at 2 numaralı Bikati. Yani şimdi öncelikle bunu koşulara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kendi şablonumu değerlendirdikten sonra, geniş şablonumu yani tuttuğum atları değerlendirdikten sonra videonun en sonunda size İstanbul 1. Altılı Ganyan ve İstanbul 2. Altılı Ganyan diye kendi değerlendirmelerimden oluşan kuponlarımı da paylaşacağım. Siz de ona göre değerlendirirsiniz ama yine de koşulardaki tuttuğum atları da sizinle paylaşmak istiyorum. Tekrar birinci koşu saat 14'te Maiden 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik kum pistte koşulacak. Toplam 11 safkan start alıyor. Burada 2 numaralı Bikati kesinlikle benim için favori. Rakip arayanlara yani Bikati çok ağır favori, öyle söyleyeyim. İlk ayaktan tek geçmek istemeyen arkadaşlar olursa da 1 numaralı Canım abimi değerlendirebilirler.
İkinci koşu saat 14.30'da. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik kum pist. Toplam 7 safkan start alıyor. Yine burada da aynı şekilde çok tuttuğum 3 numaralı Bağ Bozumu çok ağır favori bana göre. Yine burayı da tek geçmek istemeyen arkadaşlar olursa 1 numaralı Ramstein isimli atı, 1 numaralı Ramstein isimli atı düşünebilirler. Ama dediğim gibi benim düşünceme göre 3 numaralı Bağ Bozumu burada ağır favori. En sonunda kendi kuponumu da sizlerle paylaşacağım için tuttuğum atları belirterek geçiyorum. Üçüncü koşuya geldik. Şartlı 4 3 yaşlı İngilizler 1400 sentetik kum pist. Toplam 8 safkan start alıyor. Burada öncelik toplam 3 at var ama öncelikli olarak 2 at var benim gözümde. Bunlardan ilki 2 numaralı Mekay Fire. Diğer paylaşacağım safkan da 5 numaralı Denizhan. Bu iki at küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterlidir. Bu iki ata rakip arayanlar olursa 1 numaralı Polpo'yu da öneriyorum. Tabi arkadaşlar ben kendi fikirlerimi paylaşıyorum sizlerle. Sizler tuttuğunuz atları da ekleyebilirsiniz. Altınızın çatısını kendi fikirlerinize göre de kurabilirsiniz. Sadece burada belki birbirimize yani söylediğiniz atlarla belki kafanızda bir fikir oluşturmuş olabiliriz. Şimdi dördüncü koşuya geldik. Saat 15.30'da Maiden 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik kum pist. Toplam 11 start safkan 11 safkan start alıyor. 9 numaralı Miss Lia ile 11 numaralı Torch Fire Ekürü koşuyor arkadaşlar. Burada çok çok üstün tuttuğum bir at var. O da 8 numaralı Time Lord. Kesinlikle değerlendirmenizi öneririm. Time Lord benim burada. Yani yanına at bulamadım. Öyle diyeyim. Benim için günün en sağlam teki diyebilirim kendi adıma. 5. koşuya geçiyoruz. Saat 16'da. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2000 1200 sentetik kum. Burada da toplam 13 safkan start alıyor. 4 numaralı Şef Joseph ile 7 numaralı Yürekli Çocuk Ekürü. Bura bence herhalde 9 koşuluk programın en zor, en karışık koşu ve ayağı diyebilirim. Burada küçük ve orta ölçekli kuponlar için 5 at önereceğim. Geniş oynayanlar için de ayrıca bir 4 at daha önereceğim. Şimdi küçük ve orta ölçekli kuponlar için 8 numaralı Karagül Bey, 1 numaralı Sinan Reis, 2 numaralı Çekoğlu, 7 numaralı Yürekli Çocuk ikilisiyle beraber ve 10 numaralı Kızılvazi. Bu 5 at küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterlidir diye düşünüyorum. Çok at yazmak isteyenler olursa buraya da diğer tuttuğum atları da sizlerle paylaşmak isterim. Bu 5 attan sonra bir çizgi çekiyoruz. Ondan sonra 3 numaralı Gürdal Bey, 12 numaralı Şehzade, 5 numaralı Yeşilkale ve 9 numaralı Abone. Bu 4 atı da isteyenler ekleyebilir, değerlendirebilir. Kendi tuttuğunuz atları da göz önünde bulundurun derim. Sıra geldi 6. koşuya. Kısa vade 8, 4 ve yukarı İngilizler 1500 sentetik kum pistte koşulacak yarışta. Toplam 9 safkan start alıyor. Burada ön plana çıkan bir at var benim için. O da 3 numaralı Azmantor. Yani bu at gerçekten özellikle son dönem verdiği bir aradan sonra aldığı birincilikte gerçekten ön plana çıkıyor benim için. Yani at atı geçer tabi. Hani at koşar baht kazanır derler ya. Yani benim için 3 numaralı Azmantor ön planda. İsteyen, yani bunu alternatif tek olarak da öneriyorum. Yanına at yazmak isteyenler, rakip arayanlar için önerilerim sırasıyla 1 numaralı Kuzey Yağmuru, 4 numaralı Beyond Redemption, 6 numaralı Light Join, 7 numaralı Raul. İsteyen burayı 3 numarayı tek atarak geçebilir. İsterse 3, 1, 4, 6, 7 diye geçebilirler. Tercih sizin. 7. koşu saat 17'de başlayacak. Şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 2100 sentetik kum pistte koşulacak. Toplam 9 safkan start alıyor. Burada 4 numaralı Chris Bey benim favorim. Alternatif tek olarak da öneriyorum. En ciddi rakibi 1 numaralı Akkula. Yani ister şimdi burada da diğer birkaç at, 3 at daha söyleyeceğim. 4 ile 1'in dışında. Ama 4 numara benim için favori burada. En ciddi rakibi 1 numara. Diğer yani 4 ile 1 küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli olabilir. Yanına at yazmak isteyenler için 2 numaralı Akkuş Bey, 6 numaralı Berkalp ve 8 numaralı Zeki Dayı'yı ekleyebilirler veya düşünebilirler. Şimdi 8. koşuya geldik.
Şartlı 5, 4 ve yukarı İngilizler 2100 sentetik kum pist. Toplam 9 safkan start alıyor yine. Burada 5 numaralı Çakal'ın benim favorim. Alternatif tek olarak öneriyorum. Yine bir önceki ayakta olduğu gibi bir en ciddi bir rakip önereceğim yanına. En ciddi rakibi burada 3 numaralı Magnum Opus. Yani burayı 5 tek geçmek isteyenler geçebilir. 5-3 yazabilirler. Bununla iki ata da rakip olacak iki at daha söyleyeceğim. Bunları söylerken dediğim gibi tekrar hatırlatmak istiyorum. En sonunda kendi yatıracağım Altılı Ganyan kuponu, İstanbul 1. Altılı Ganyan ve İstanbul 2. Altılı Ganyan diye ayrıca size yatıracağım kuponu size söyleyeceğim. O da size bir fikir verebilir. Dediğim gibi 8. koşuda tek 5 numaralı Çakanlıoğlu ağır favori, en ciddi rakibi 3 numaralı Magnum Opus. Yanına eklemek isteyenler için sırasıyla 4 numaralı Shine On Me, 6 numaralı Winner Man düşünülebilir. Ve son ayağa geldik. 9. koşu saat 18'de start alacak. Şartlı 4-4 yaşlı Araplar, 1500 sentetik kum pist. Toplam 13 at start alıyor. Burada 4 numaralı Safiha ve 13 numaralı Pusula ekürü koşuyor. 5 numaralı Prenses Lina ile 10 numaralı Miss Tezene de ekürü koşuyor. Burada en şanslı isim 4 numaralı Safina. Ekürüsü Pusula da fena değil. Yani patlamaya hazır bomba gibi geziyor. Ama 4 numara gerçekten çok farklı koşacağını düşünüyorum. Alternatif tek olarak öneriyorum. Dediğim gibi bugünkü program çok kolay gibi gözüken, yani şöyle söyleyeyim, bir programa benziyor ama bazı koşullar, bazı ayaklar da altılıyı veriyor zaten. Yani şöyle düşünün, bugünkü program 10 program var. İlk altı, iki altılı yapılıyor. İki altılı program yapılıyor. Birinci altılı ayağında birinci altılı da iki tane at yüksek ganyan, ikinci altılı da iki tane yüksek ganyan at geldiği zaman zaten altılı ganyan parayı veriyor. Dolayısıyla kendi tuttuğunuz atları da değerlendirin. Benim söylediğim atları da değerlendirin. Yani burada 4 numaralı Sapiha gerçekten çok ön planda tuttuğum bir at. En ciddi rakibi burada 3 numaralı Gebze Güzel olarak düşünüyorum. 4 numaranın rakibi 4 numara alternatif tek önerim. Yani en ciddi rakibi de 3 numaralı Gebze Güzel'i. Bunların yanına 2 numaralı Diloy, 5 numaralı Prenses Lina, ekürüsü de var bu atın. Ve en son herhalde en sürpriz diyebiliriz, 9 numaralı Tan Yıldız.
Şu şekilde tekrar edersek 4 numaralı Safiye alternatif banko önerimiz. En ciddi rakibi 3 numaralı Gebze Güzeli. Yanına diğer rakipleri 2 numaralı Diloy, 5 numaralı Prenses Lina ve 9 numaralı Tiny. Şimdi 9 koşulu programın yorumunu bitirdik. Ben şimdi size yatıracağım kuponları paylaşacağım. Not almak isteyenler olursa. Birinci altılı ganyan İstanbul için. İlk ayak 2 numaralı. Şuradan başlayayım bu arada. Pardon. Şöyle gösterelim. Atlar da gözüksün. Birinci ayakta 2 numaralı Bikati benim banko. Yani tek olarak oynayacağım. İkinci ayakta 3 numaralı Bağ Bozumu benim için tek olacak. Üçüncü ayakta 1 numaralı Polpo, 2 numaralı Mike Fire ve 5 numaralı Denizhan olarak oynayacağım. Dördüncü ayakta Time Lord tek benim için. Beşinci ayak en zor ayak koşulardan biri olduğunu söylemiştim. Buraya 9 atla geçmeyi düşünüyorum. Sıralama olmaksızın 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10 ve 12. Tekrar söylüyorum. 5. ayak ilk altılının 5. ayağı 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10, 12. Ve ilk altılının son ayağı yani 6. koşu için kuponuma yazacağım atlar sıralama olmaksızın 1, 1, 3, 4, 6, 7. Tekrar ediyorum. 1, 3, 4, 6, 7 olacak. Şimdi altının ikinci ayağında daha değişik bir versiyon sergiledik. Burada <clears throat> şu şekilde bir kurgu yaptım. Burada dördüncü koşu da başlıyor ikinci altılı ganyan. <clears throat> Burada yine 8 numaralı Time Lord tek geçtim. <clears throat> İkinci altının ikinci ayağında sıralama olmaksızın 5 at yazdım. Bunlar 1, 2, 7, 8, 10. İkinci altının üçüncü ayağına 3 numaralı Azmanto'yu tek geçtim. İkinci altının dördüncü ayağına sıralama olmaksızın 1, 2, 4, 6, 8 numaralı atları yazdım. Beşinci ayağa 3 numaralı Magnum Opus ve 5 numaralı Çakal'ın oğlunu yazdım. Ve son ayağa sıralama olmaksızın 2, 3, 4, 5 ve 9 numaralı atlarla geçtim. Buna göre ilk altılı kuponum, ilk söylediğim altılı kuponu 16 lira 20 kuruş. Son söylediğim altılı kuponum da 30 lira tutuyor. İsteyen değerlendirebilir. En azından değerlendiren, yani değerlendirmek değil, fikir de vermiş olabilir sizlere.
Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Şimdiden duraklamalarım, konuşmamdaki hatalar ve ilk video olduğu için sıkıntılar olduysa sizlerden özür dilerim. İlk videom çünkü. Bir de aynı zamanda normalde bilgisayarda çekmiştim videoyu. Ses çıkmamış. Şimdi cep telefonundan Bluetooth kulaklıkla bağlanarak bu videoyu çekiyorum. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Rica ederim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız daha mutlu oluruz. Abone olduktan sonra bildirim zillerini de açarsanız Doğu yarışları hariç bütün yarışlar için elimden geldiğince videolar çekeceğim. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Yani bir paylaşım aslında bu, bir sosyalleşme de diyebiliriz. Hani kendim ilgilendiğim bir şey. Yani atları çok seviyorum zaten. At yarışı da benim için bir zevk. Sadece yani bir bahis olayı değil. Kesin zaten bahis olayı olsa daha farklı olur. Ben Şilan diye bir Şilan isimli bir at vardı. Cumhuriyet Kupası'nı kazandı 2005 yılında. Ben o atın sahibi Osman Budak vardı. Ben onun yanında kahyaydım. Orada bizim seyisimiz vardı. O atı yetiştiriyordu. Ona şahit olduğum ve o atla beraber Şilan isimli kısrakla birlikte at sevgim başladı ve böyle gidiyor işte. Anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Sadece bahis değil bizim için. At yarışı izlemek bir zevk, at yarışı oynamak ayrı bir zevk. Yani bütçenizi sarsmadan keyif alacak şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Umarım başınızı ağrıtmamışımdır. Umarım beğenir, yorum yapar. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden anlayışınız için çok teşekkür ederim. Bol şans diliyorum. At koşar, baht kazanır. Hoşça kalın.